Ne büyük bir tesadüf. 21 Mart'ta Orta Doğu halkları, bugün ülkemizde yaşayan emekçiler, mazlum halklar 21 Mart'ı zalimlere karşı, zulmedenlere karşı mazlumların direniş gününün sembol olarak değerlendirirler. Nevroz kutlanır, Nevruz kutlanır ve insanlığın doğayla iç içe geçişi öne çıkar. Biz de bu topraklarda 21 Mart'ı Nevruz başlığı altında kutlamaya hazırlanırken İngiltere'de yaşayan Alevi toplumu da 21 Mart'ta gerçekleşecek halk sayımında inanç hanesinin Aleviliğin yazılması mücadelesiyle, çabasıyla çok gündemdeler bugün. Bunu çok anlamlı buluyorum, çok önemli görüyorum. Tüm arkadaşların çabalarını, mücadelelerini buradan, Ankara'dan, Türkiye'den selamlıyorum. Ve tüm canlara tekrar 21 Mart'ta üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmelerinin çağrısını yapıyorum. Selamlar, sevgiler sunuyorum.